Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu da Mehmet değil. Bugün Battlefield Bad Company iki oynuyoruz. Allahu Ekber. Yanlışlıkla E'ye bastım. I am sorry kardeş. Gelme bence. Hadi hadi gel. Bunda şey yok. Ateş yok. Oyun eski olmasına rağmen, yani Battlefield üçten önce çıkmasına rağmen çok güzel bir oyun ve hala oynayan var. Multiplayer oynuyorum zaten şu an. Oyunu Steam'den satın aldım. yirmi lira Türk lirası bir fiyatı vardı sanırım. Ve öyle yani. Oyun oldukça eğlenceli. Oo, bu arada dolmuş sürdüğümüz şey neredeyse. Böyle ateş edebiliyorsunuz. Şimdi biz etmiyoruz da yanındaki adam ediyor. Tara onu. Tara George. Hayır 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 hayır. Uf. Epic. Şunu da Tara. Birisi yok oldu. Bu ses geldiğinde bilin ki size füze atılacak. Bak hatta geldi ama sıkamadık. Bu yerden füze atıyor şöyle tanklar. Bir anda o tamir işaretinin olduğu yer helikopterin daha ne kadar şey kaldığını gösteriyor. Orada birisi sniper'la bize ateş ediyor. Kardeşler kusura bakmayın. E ile atlayıp Space'de paraşüt açabilirsiniz. Oo. Allah. Neredeler? Tam yanımızda ıslık çalarak geçiyor. Hemen şuraya tank atıyor. Ben oyunda on üçüncü levelim. Level atlamak gerçekten zor. Bakın şöyle göstereyim. yetmiş altı saat oynamışım ve hala on üçüncü leveldeyim işte, siz düşünün. Adam vurma efektleri falan oldukça güzel. Ee, az sonra daha e, derin değineceğim. Evet, şimdi olabilir. Aa, öldürdüğümüzde adamı böyle gösteriyor ve silahını falan da yazıyor. dördüncü level bir abi. Şimdi oyunda Assault şey var. Kiti var. Engineer var. Assault'un özelliği ne? Assault'un özelliği taramalı ve yarı otomatik silahları olması ve şöyle bomba atarları olması. Engineer'ın özelliğinin böyle mayın, e, Bu neydi? R P G gibi şeylerin olması. Patlayıcıların. Bundan önce defrigatör mü? Öyle bir şey var işte, adamları iyileştirmeye yarıyor. Recon, Sniper, en iyisinden gol. Bunda da böyle C dört ve mortarlar var. C dörtte tankı iki tane C dört atarsanız patlar. Mortarda böyle bir gözlük gibi bir şey takıyorsunuz. Bir yeri işaretliyorsunuz, oraya bomba atıyor havadan. Şimdi bakalım. Hmm. Şunlar da, bunlar size armor veriyor. Bunlar seviye atladıkça geliyor. Bu işte vehicle sensör bilmem ne bilmem ne. Onları veriyor. Bunu alırsanız tankın diğer ateşiyle, yani e, yan taramalısıyla ateş edebilirsiniz. Bunları bilmiyorum. Smoke grenades falan diyor ama bilmiyorum yani. Öyle. Tank kullanacaksanız şunu alın ama tank falan. Yoksa bunu alın. Veya bunu da alabilirsiniz. Explosive patlayıcıları daha güçlü hale getiriyor. Bu neymiş? Ammunition rack. Ee, bu reload'u hızlandırıyor. Anlamadım. Bu da optik bir şey ekliyormuş da anlamadım. Aa, yanlış kit seçmişim. Neyse. Şimdi işin yoksa oraya kadar yürü. Şu, acaba şu çalışıyor mu ya? Onu da size göstermek isterim. Tabi bozmamışlarsa şu an. Aa, en son ben bozmuştum. Pardon. Bakayım, acayip. Bu da böyle bir alet, radar gibi küçük uçak. Tankları falan tek atışta indiriyor. Bu, bu taramalı, bir de füzesi var. Tank falan çıkarsa onu da göstereyim. Aha. Böyle kilitlenmiyor. Ama böyle damage vermiyor. Tanktan zırhı kuvvetliymiş demek ki. Küçük olduğu için vurulması da zor bu aletin. Hadi. Gelmesi de biraz uzun sürüyor. Ama çok harika bir alet. Tank atmak için. On numara. Patlattık mı? Patlatamadık sanırım. Vehicle şey gelmedi çünkü. O. Yavaş hareket eden bir alet. Şunu vuralım da birisi almaz. Bu tank var. Tank. Hadi.
Hadi. Hadi ha. Hareket etme ya. Başka adam yok mu ya? Bunu tanka etmek istiyor. Hemen şurada birisi var. Neyse bilmiyorum. Ah, kazandık.
It looks like the enemy's falling back. Well
Burada az kişi vardı ama dolmuş mu acaba? Eğer sizde de bu oyun varsa gelin klan grup oynayalım. Daha eğlenceli olabilir öyle. <coughs> Join. Katılalım oyuna. Assault'u seçeceğim. Russian Deployment hemen doğalım. Bu değil. I am diyor. Replay. O benim olacak. Hayır ya. Adam. Ha, tamam. Dediğim şeyi yapmadı ama. Evet. Bizde. Benim Elinde böyle bir ateşi var. Diğerini sonra göstereceğim. Çünkü o çok kuvvetli. Boş boşuna atmayalım. Kendimizi şöyle biz üsttekiyiz. Adam altta. Şöyle bayrağı alalım. Oo. Oyunda oyun modları da var. Yani oyun modları da var. Conquest var, Rush var, Aa, Squad Deathmatch var, normal Deathmatch var. Bayağı bir şey var. Şu an Conquest oynuyoruz. Adam öldürmek amaç, bayrakları kapmak. Vur onu. Allah. Hayır. Allah. Ah, ne vurdu be? Helikopter. Eksi on bin hata izlemişiz lan. Sıkıntı yok. Dur. A, gene alalım hadi. Böyle bazı serverler var. Normalde adamı öldürdüğünüzde elli puan veriyor. O serverlerde iki yüz elli puan veriyor. Durmadan helikopter spawnlanıyor. Bayağı puan kasabilirsiniz. Hatta serverın adı Dofor olması lazım. Defor, Dofor. Öyle bir şey. Şöyle tıkla. Bu da diğer ateş arkadaşlar. Bakın gidiyor şu an. Uçaklar yanımızdan. Ben kullanacaklarımız aslında oradan Az önce gösterdiğim yerden armor'u seçmemiz gerekiyor. Oğlum ne yaptınız be? Dur dur. Beş geçici. İnşallah biz en son düştüğümüzde görmemişlerdir. Görmüşlerdir. Allah şu tankı al. Tank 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 tank. Ben de. Arkadaşlar şey kesildiğini fark etmedim. Acaba ne zaman kesilmişti onu da bilmiyorum ama yaptığım olayları görmeniz gerekiyordu. Adrenalin üst düzey. Uuu, epik bir atış. Bu atışı var ya, en iyi atışlarımın arasına koyacağım. Bu seri arkadaşlar. Seri olarak gelecek yani. Bu on altı oldu ara. Heh. Yalnız hayatımda böyle bir atış atmadım bu oyunda. Lan. Of. Beynimize yedik bu sefer. İki videoyu birleştirip koyacağım büyük ihtimal. Biraz da rekor mu takılalım? Veya neyse ya. Assault'a devam. Uuu, vurdum vallahi. Hiçbir şey göremiyorum. Sadece adam üçgen şeyini spotlandığı için vurmaya çalışıyorum. Ama o beni görüyor. Hatta vurdu. Arkadan yedik. Büyük ihtimal on beş dakika falan yapacağım videoyu. Çünkü devamı gerçekten çok büyük oluyor renderlarsanız bile. Belki şu anda bile bir gigabyte falan olmuştur yani, bilmiyorum. Renderlı hali. Oo, fark etmedim ya. Başka silahlar da vardı, onları kullanmak istemiyorum. Şu avuk güzel silahtı mesela. Ama artık değil. Alıştı, kendi tankımı alacağım. Bir de tank kullanmayı denedim. Single oyun çekmeyi düşünmüyorum. Multisini de çeker. Tank mı kullansak? Neyse ya, şunu hemen hızlıca gidelim de savaşa dalalım. Hayır, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Adam da koşuyor. Evet. Gel. Pardon. Niye pardon dediğimi bilmiyorum.
Bazıları şu gül şeylerin üstüne çıkıyor. Rüzgar gülü mü işte o neyse. Oradan ateş ediyor ve bug'ı, oyunun bug'ı orada vurulmuyor. Füze göndermediğiniz sürece vurulmuyor oradaki adamlar. Böyle de bir bug var oyunda. Füze, mortar gibi şeyler atmadığınız sürece vurulmuyorlar. Ben de denedim de oraya çıkmak zor ya. Çıkılmıyor. Altta haritanın yanında var. Haritanın yanında şeyler gözüküyor. Squad'ınızdaki adamlar. Yanında da öbür yanda da öbür İngilizce yazan, İngilizce yazan yerde de e, kullandığınız araçta kimlerin olduğu yazıyor. Şu an tek ben varım. Zaten iki kişilik bir uçak. Helikopter. Uçak nerede? Hadi vurdum onu. Hayır. Şu tehlikeli bir araç. Ben helikopteri çok iyi kullanacağım ama ateşlerden kaçamam yani. Sürüş olarak becerilerim iyidir. Sorun yok. Şu S U'yu mu kullanayım veya golü kullanayım. Gene şey, hiçbir şey yapamadığımın farkındayım bu bölümde. İlk partımda bir şeyler olmuştu ama bilmiyorum. Koyacağım onu. Seri başlangıcı kötü olabilir yani. Vurdum onu. Orada biri vardı gibi geldi de. Allah tank var orada. Oraya şimdi bir mortar sallarız yani. Sıkıntı değil. Buraya da öyle. Hayır vurma. Vurma. Sniper kaya. S U yani orada. Bu bölümde pek bir şey yapamadım. Farkındayım. Diğer bölümlerde daha iyi oynamaya çalışacağım. Niye bir şey yapamadım? Çünkü savaşın içine katılmıyorum. Hep tank, uçak. Onları kullanmayı seviyorum. Savaşın içine katılmayınca da yani normal bir şekilde oynamayınca da olmuyor. Puan kazanamıyoruz. Bu arada kardeş şurada mayın var, basma. Bu mortarı göstereyim.
Mortar da şu işe yarıyor. Bu tank. Üstüne gidip böyle basılı tutarsanız. Uuu, çok epik bir atış yaptım şuradaki adama. Böyle füze gönderiyor ve tankı yok etmenizi sağlıyor ama şu kardeş tamir ediyor. Etmezse sevineceğim. Öyle Allah. Adamı göremiyorum ki. Klasik shiftle koşma zaten, onları artık söylemeye hiç gerek yok. Şu tank bize bakmazsa. Mortar var mı? Yok. Şuraya zamanında çıkabilmemiz lazım. Vuruluyoruz. Aslında çap sanırım bizi vurmaya çalışanım çünkü kafa açıkta. Hadi. Bura normalde kapalı da yıkılmış. Genelde adamlar şuraya gidiyor. Buradan vurmaya çalışıyorlar. Buradan atladığınızda ölmek istemiyorsanız paraşütünüzü açın. Hmm. Bir kere vurduk ama ölmedi. Hey, adam dibime girmiş. O ses ne ya? Dın dın dın. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bitiriyorum. İyi, iyi oyunlar, iyi eğlenceler.